Şehriye, kız.
Söyle.
Diyorum ki.
Ne diyorsun?
Ya diyorum ki.
Ne diyeceksin dedi ha?
Akşama suyu ısit.
İyi çabuk dön. 6 aydır su ısıtmıyoruz. Mart da geçti, ilham alacağı kediler yok ortada. Ne oldu da aklına düştü acaba? Neyse iyi ki düştü.
Selamun aleyküm. Nereye bakarsın la öyle?
Bir yere bakma hocam.
Karıya mı bakarsın?
Karı mı?
Karı. Ula sen röntgen mütehassısı mısın ki? Ha buraya oturup elin karısını seyrediyorsun. Bir de esnaf olacaksın. Tüh.
Hocam değil buradan karı. Binayı görelim tahmine koyayım. Ah.
Ula adam esek değil ya. Ha bunlarla buradan bir şey görünmüyor.
Selamünaleyküm.
Ha Ali Kemal.
Hürmetler babacığım.
Eyvallah. El öpenlerim çok olsun.
Şota öpme de elini.
Harçlık verecek misin?
Ha bir el öptün hemen de harçlık vereceğim misin? Al bakayım sana harçlık.
Beni emretmişsin babacığım.
Ya Ali Kemal, Diyanet'ten haber gönderdiler. Şu arabanı bana verir misin 1-2 saatliğine?
Demek babacığım birkaç saat. Buyur, bütün gün sende kalsın.
Sağ ol. O itoğlitten haber var mı neydi?
Temel'i mi sorarsın? Ha. Ya babacığım şimdi benden duymuş olma ama... <clears throat> Temel Moskova'ya Natasha'ların peşine gitmiş.
Natasha'ların peşine gitmiş.
Ne dersiniz siz ya?
He da, asıl bombayı dinle babacığım. Zuhal bunun gittiğini duyunca bir sinirlenmiş, o da kalkmış Moskova'ya Temel'in peşine gitmiş.
Eşek eşek. Ulan nedir benim bu itoğlitten çektiğim ya? Sapık manyak!
Sapık manyak.
<laughs> Yapıştır sağ ol. Ama baba, yalnız arabaya küçük bir benzin almak intiza ediyor. Benzin!
Senin gibi evlat olmaz olsun. Pok var Moskova'ya. Türkiye'dekiler bitti, beyimiz Moskova'ya gidiyor. Ulan Trabzon'un en güzel kızını aldın, gene rahat durmayı eşşoğlu eşek ya.
Merhaba müdürüm.
Merhaba hocam.
Buyurun. Nedir?
Ya lafı uzatmayalım. Ya Necati hocam biliyorsun seni ve sohbetlerini çok severiz.
Eksik olmayın.
Yani biraz sivri dillisin ama cemaat ve ahali seni seviyor diye pek ses çıkartmıyorduk. Fakat hocam camide Trabzonspor'dan çok bahsediyorsun be.
Kim? Ben mi?
Yapma hocam gözünü seveyim ya. Lafı evirip çevirip Trabzonspor'a getiriyorsun. Cemaate kombine bilet aldırttırıyormuşsun. Lisanslı forma aldırttırıyormuşsun.
Ne yani şimdi lisanssız formamı alsınlar?
Ya hocam geçenlerde cemaate Juninho'yu alıyoruz diye sohbet konusu açmışsın ya.
Bunu durup dururken demiyorum ki lafları ya. Yani cemaat o anda bakarım uyuyor, onları uyandırmak için diyorum öyle şeyleri anlatıyorum ya.
Neyse hocam. Vallahi Diyanet'ten yazı geldi. Al oku.
Allah Allah ya hocam, yani biz bunları öyle durup dururken demiyoruz ki, hepsinin bir nedeni var, niçini var ya. Aa. Cemaatte konuşurken sakın Trabzonspor'dan bahsetme. Ne kaldı geriye? Bari ağzımıza kilit vurun daha iyi. Şimdi bunlar niye durduruyorlar bizi ya böyle? Ne var?
İyi günler. Ehliyet ruhsat.
Ben cami hocasıyım, camiye yetişiyorum.
Tamam anladım da hocam, ehliyet ruhsat.
Sebep?
Radara girmişsiniz.
Ne var girdiysek? Sıçmadık ya radarınıza, çıkarık. Allah Allah.
Ayağındaki mesler daire vuran da sesler. Ayağındaki mesler da yere vuran da sesler. Sen bu yaylaları yaylayamazsın gülüm. Yaylayamazsın, yaylayamazsın yavrum, yaylayamazsın. Derindir gelleri boylayamazsın. O ellerin kınalıdır, oynayamazsın. Demanene, demanene. Hoş geldin Hoca Efendi. Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoca Efendi, gördüğün gibi sofra hazır.
Aç değilim, yemeyeceğim.
Yemek bile yemeyeceksin ha. Aceleci hınzır.
Allah Allah.
Ya ne?
La kadın ne ettin sen ya? Ha bu kadar hap bir fil ordusunu duvara tırmandırır. Sen şimdi bunları bağa içirip davanları mı değdireceksin Allah aşkına? Ne gerek var ha bunlara?
Suyu boşuna ısıttırdım.
Allah! Tövbe estağfurullah, tövbe Allah'ım.
Ne oldu hoca efendi?
Ne oluyor bana ya? Ne oluyor Şehriye?
Derdin ne senin ya?
Ya ben seni az önce başka surette gördüm.
Bak. Aa, o mavi hap işe yaramadı. Sen yanına bordo hapı da kullan. Hani bordo mavi belki hani.
Buldum.
Ne buldun?
Yarın camide cemaatle Trabzonspor laflarını kullanmadan nasıl sohbet edeceğimi buldum. Canım benim, gülüm Şehriyem.